Herkese iyi akşamlar. Intel'in N D A kalktı ve sonunda on birinci nesil işlemcilerle beraber performans testlerimizi gösterebileceğiz. Benim elimde olan arkadaş Intel i yedi on bir bin yedi yüz K F işlemcisi. Bunun on bir bin dokuz yüzleri de var biliyorsunuz. Kullanmış olduğum anakart modeli ise Asus TUF Z beş yüz doksan Gaming Plus Wi-Fi olacak arkadaşlar. Karşılaştırmalarını yapacağım. Oyun performanslarına, sıcaklıklarına, A'dan Z'ye hepsine bakacağız. Yüklü bir test geliyor. Bunun da altından kalkabilmek için açıkçası tek tek ve adım adım ilerleyeceğiz. Önce bir test sistemimizi görelim bakalım ne kullanmışız. Evet arkadaşlar, Intel i yedi on bir bin yedi yüz K F işlemcili test edeceğim anakart bu olacak. Öncelikle yeni işlemci ve anakartlar hakkında bilmeniz gereken önemli gelişmeler var. Bunları söyleyip testlere geçeceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz ekran L G A bin iki yüz soket yapısının akış diyagramı arkadaşlar. Yani günümüz Z beş yüz doksan anakartlarında da biliyorsunuz ki L G A bin iki yüz soketler var. Sağdaki RAM'ler on dört nanometrede çıkabildiği maksimum değeri görmüş durumda. üç bin iki yüz megahertz. Intel ve A M D bu konuda aynı seyrediyor. Hatırlarsanız A M D de şu anda kendi web sitesinde beş binci nesil işlemciler için de üç bin iki yüz megahertz RAM hızı desteklerini söylüyor bizlere. Ama benim şahsi görüşüm yedi nanometrede de A M D'nin minimum üç bin altı yüz olması gerekiyor. Şimdi elimde olduğu için söylüyorum. Intel on bir bin yedi yüz K F'nin bence direkt rakibi beş bin sekiz yüz X olacaktır. Henüz işlemcinin Türkiye fiyatları belli değil fakat her ikisi de sekiz çekirdek on altı thread olarak üretildi. Sadece bulabildiğim on bir bin yedi yüzün fiyatı üç bin sekiz yüz T L olarak görünüyor. K F'nin ise dört bin üç yüz T L bandında geçeceğini düşünüyorum. A M D beş bin sekiz yüz X'e baktığımda ise şu anda dört bin yüz doksan beş T L'den satıldığını görüyoruz. Lakin burası önemli bir ayrıştırma. A M D beş bin sekiz yüz X T D P tüketim tarafında yüz beş watt iken yedi nanometrenin avantajını sağlıyor. Intel ise şu anda on dört nanometrede yüz yirmi beş wattlık bir K F üretmiş. Bakacağız. Şu anda açmış olduğum soket L G A bin iki yüz. Buraya onuncu nesil ve on birinci nesil işlemciler kullanabiliyorsunuz. Yani onuncu nesilde L G A bin iki yüz, on birde farklı bir soket olmadı. Orada bir değişikliğimiz yok çok şükür. Intel çünkü sürekli soket değiştirdiğinden dolayı ufak tefek böyle eleştiriler gelebiliyor. Elimdeki C P U'nun üzerinde Confidential yazdığına bakmayın. Son kullanıcıya satılan bir model değil bu. Mühendislik örneği olarak geçiyor. Fakat piyasada satılacak ürünün birebir aynısı olduğunu söyleyebilirim. Anakartta RAM slotları yine yüz yirmi sekiz gigabayt olarak devam ederken Intel'in kendi direkt C P U'dan desteklemiş olduğu RAM hızı üç bin iki yüz megahertz'e kalarak şaşırtmıyor. Fakat Asus burada X M P Overclock ile birlikte anakartta beş bin yüz otuz üç megahertz'e kadar RAM hızı desteği sağlıyor. Çok ciddi bir rakam. Artık anakartlarda beş binleri görmeye başladık. Peki piyasada böyle bir RAM var mı diyecek olursanız evet var. Benim de şu anda takmış olduğum RAM'ler kaç megahertz dersiniz? X P G Spectix D elli Extreme modeli tam beş bin megahertz hızında çalışıyor. Anakartların M iki soketlerinde de değişiklikler var. Üstündeki shield'ları söktüğüm bu arkadaş P C I Express dört nokta sıfır ile çalışıyor.
Eyvallah, onda bir sıkıntımız yok. Fakat altta uzun bir şerit daha görüyorsunuz. Burada bulunan iki tane M iki P C I Express üç nokta sıfır destekli. Hepsi dört nokta sıfır değil yani. Asus burada bir değişikliğe daha giderek M iki soketlerinde altı tümleşik olarak birleştirmiş. Tek slot olarak görünüyor fakat içerisinde iki tane farklı port mevcut. Bence güzel olmuş. Lakin şöyle bir sıkıntımız var. Geçen gün yaşamış olduğum mevzuyu burada da yaşıyorum. Anakartların bir suçu yok burada, evet kabul ediyoruz. Ama eğer ki M iki takacaksanız ve satın almış olduğunuz M ikinin üzerinde kendi soğutması varsa, pasif olabilir, sıvı soğutma olabilir. Bu tarzda bir fantezi ürünü aldıysanız eğer anakartın shield'ını üzerine oturtamıyorsunuz. Sökmeniz gerekiyor. Ya anakartın shield'ını sökeceksiniz ya da almış olduğunuz M ikinin üzerindeki soğutucuyu sökmeniz gerekiyor. Her ikisini aynı anda ı-ı, oturmuyor. Yapacağınız tek çözüm benim gibi M ikileri çıplak olarak takmak. Ha, bunlara ekstra para veriyor musunuz? Tabii ki veriyorsunuz. Bence bir çözüm üretilmesi lazım burada. Çok çakışmaya başladık. Anakartta on dört artı iki on altı faz bulunuyor. Termal tasarım konusunda da desteklenmiş. Sadece M ikilerde değil, V R M ve MOSFET'lerin üzerinde de pasif soğutmaların olduğunu görüyoruz. Bu soğutma çözümleri bizlere ortalama beş dereceye kadar etki sağlıyor. Bu arada bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Belki de çekmiş olabilir. Asus TUF'ın logosunda da bir değişikliğe gitmiş. iki bin yirmi versiyonu bence daha hoş görünüyor. Sizi bilmiyorum. Sizce hangisi, iki bin on sekiz mi yoksa iki bin yirmi mi? Testlerimize başlamadan önce BIOS güncellemesini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. sıfır beş sıfır üç versiyonu yükselteceğim ki sağlıklı bir şekilde performanslarımızı tamamlayabilelim. En büyük korku normalde BIOS atarken elektriklerin gitmesidir. Ama anakartınızda eğer çift BIOS varsa şanslısınız. Yoksa uğraş dur. Ne olursa size yakında yapacağım bunu, merak etmeyin. Çok fazla soru geliyor bununla alakalı. Güncellemelerimi tamamladım sıkıntısız bir şekilde. Tek yapacağım ayar ise RAM'lerimin megahertz hızını yükseltmek olacak. Tüm testlerimizi overclock olmadan stok halde yapacağız. BIOS güncellemesi yaparken bir şey dikkatimi çekti. Bunu paylaşmam lazım sizlerle arkadaşlar. Takmış olduğum RAM'ler ADATA'nın beş bin megahertz'lik vatandaşları. Ama şu anki kullanmış olduğum BIOS sürümünden mi kaynaklanıyor? Tam olarak bunu netleştiremedim. Hala inanın üzerinde bakıyorum. beş bin megahertz'e çalıştıramadım RAM'lerimi. Oraya aldığım zaman mavi ekran hatasıyla karşılaştım. Onun için stabilizasyon anlamında RAM hızlarımı biraz düşürmem gerekiyordu. Profille beraber zaten RAM'lerinize overclock yapıyorsunuz. Bunda bir soru işaretimiz yok. Ama şu anki test BIOS'larıyla beraber beş bin megahertz'de bu arkadaşı ben çalıştıramadım. Bilginiz olsun. Bunu da ayrı bir not olarak sizlerle paylaşacağım. Dostlar, ilk testimiz üç D Mark Time Spy ile olacak. Ortalama yedi sekiz dakika boyunca süren bir test olduğu gibi işlemcinizi ve ekran kartınızı teker teker render sürecine sokarak bir skor elde etmemizi sağlıyor.
Aldığım sonuçlar ise şu şekilde: on altı bin altı yüz doksan overall skorumuz, on yedi bin sekiz yüz altmış üç grafik ve on iki bin yüz altmış altıda C P U skoru. Burada bizi ilgilendiren kısım ise on bir bin yedi yüz K F'nin rakibi karşısında ne yaptığı. Ona da bakalım. yüz yirmi beş watt T D P değeri ile birlikte en yakın rakibimiz beş bin sekiz yüz X ile arasında yedi yüz kırk beş baz puan fark oluştu. Ancak bir gariplik var. Bu tabloyu lütfen aklınızda tutun. Dikkat etmeniz gereken şey şu: on dört nanometrede K F yüz yirmi beş watt paket T D P değerine sahip. Bu yük altında yüz kırk beş yüz ellilere kadar çıkıyor. beş bin sekiz yüz X ise yüz beş watt paket T D P değerine sahip. O da yük altında yüz yirmi beşlere kadar geliyor. Sırada bir diğer render testimiz olan Cinebench R yirmi var. İlk önce çoklu çekirdek performansına bakacağız. Daha önceden birkaç kere ilk sonuçları görmek adına ben test etmiştim. Ortalama iki üç dakika kadar sürüyor. Sonuç olarak on bir bin yedi yüz K F işlemci multicore'da yüz yirmi beş watt paket T D P değeriyle birlikte beş bin dokuz yüz yetmiş altı puan elde ederken yüz beş wattlık A M D beş bin sekiz yüz X altı bin yetmiş sekiz puan aldı. Aralarında yüzde bir nokta altmış yedi gibi ufak bir puan farkı var. Hemen altında ise A M D Ryzen yedi üç bin sekiz yüz X T işlemcisi ile de yüzde on iki nokta altılık bir fark oluştu. Tek çekirdek performansında Intel yine tahtı bırakmak istemiyor gibi. Öyle de oldu. altı yüz altı puan alarak birinci sırada yer alıyoruz. Derken bir sürpriz ile karşılaştık. beş bin sekiz yüz X tek çekirdek performansında yüzde üç nokta beşlik bir fark ile ilk sıraya yerleşmiş oldu. İşin ilginç tarafı üçüncü nesil üç bin sekiz yüz X T'nin altmış beş wattlık T D P'ye sahip beş bin altı yüz X'in de gerisinde kaldığını görüyorum. Hep bu inatlaşmalar yüzünden. Bir diğer test Cinebench R yirmi üçte devam ediyoruz. Yorulan varsa çekelim kenara, açalım müziği. R yirmi üç testi biraz daha uzun soluklu arkadaşlar. on dakika kadar işlemciyi yoruyoruz. i yedi on bir bin yedi yüz K F bu test sonucunda on beş bin dört yüz yirmi iki puan alabildi. Ciddi bir skordur. Fakat A M D beş bin sekiz yüz X yine yüz beş watt T D P ile on beş bin yedi yüz altmış dokuz puan alarak ilk sıraya yerleşiyor. Aralarında yüzde iki nokta ikilik bir ufak fark bulunuyor. K F'nin üçüncü nesil üç bin sekiz yüz X T ile aralarında ise yüzde on dört nokta dörtlük bir fark oluşunu söyleyebiliriz. Tek çekirdek performansına baktığımda bin beş yüz otuz altı puan alarak K F yine beş bin sekiz yüz X'in karşısında elli iki baz puan fark ile geride kalıyor. Derken ilginç bir şey daha gördüm. Gördünüz mü siz de tam burayı? altmış beş wattlık beş bin altı yüz X bin beş yüz altmış altı puan alarak yirmi iki puan ile ikinci sırada yer alıyor. Yani A M D'nin beşinci nesil aslında nanometreyi de sırtlayarak bazı şeyleri değiştirdiğini görüyoruz. Sırada farklı bir render performansına geldik. İsmine hala alışamadığınız Blender. B M W yirmi yedi ile devam ediyoruz. Burada işlemci ile çizilen her sahne çıktı olarak alınacak. Sonrasında bu çıktılar bize render olarak verilir ve kaç saniyede tamamlandığı hesaplanır. Intel i yedi on bir bin yedi yüz K F B M W'yi iki dakika otuz yedi saniyede render alabilirken beş bin sekiz yüz X ise yüz beş watt ile üç dakika sıfır üç saniyede tamamladı. Üçüncü nesil üç bin sekiz yüz X'te süreyi biraz daha uzatarak üç dakika elli üç saniye çekerken altmış beş wattlık garibim beş bin altı yüz X dört dakika otuz beş saniyede testi tamamladı. Arkadaşlar ilk oyun testim Call of Duty Modern Warfare Online ile olacak. Şu anda aksiyondayım, farkındayım. Öleceğim. Onun da farkındayım, eyvallah, ama ölmem. Ayarlarım iki bin beş yüz altmış çarpı bin dört yüz kırk çözünürlükte ve ultra ayarlarda olacak. Tüm testlerim bu şekilde. Sol taraftan ise işlemci sıcaklığını, F P S ve performans değerini takip edebilirsiniz. Ufak bir not vereyim. G P U Power'ın altında C P U Power'da göstermek isterdim. Ama Afterburner resmi olmayan bir C P U henüz desteklemiyor. Yani piyasaya işlemciler resmi olarak çıktıktan sonra güncellemeler gelecektir. Sonuçlarımız ise gayet iyi. Maksimum iki yüz dört nokta yedi F P S alırken ortalamamız yüz altmış üç nokta sekiz olarak belirlendi. Sıcaklıklar ise rakibi beş bin sekiz yüz X'e göre şu anlık beş derece daha düşük. Daha düşük T D P'deki ise beş bin altı yüz X şu anda aralarındaki en düşük sıcaklığa sahip altmış sekiz derece. Bir de işin Warzone kısmı var. Orası daha karma karışık. F P S'ler daha kısıtlanıyor ister istemez. Harita çok büyük. Maksimum ulaşabilmiş olduğum F P S değerim yüz altmış bir nokta sekiz olarak belirlenirken ortalamam yüz kırk üç nokta iki. Sıcaklıklar yine fena değil. Ortalama yetmiş üç nokta sekiz dolaylarını seyrediyoruz. beş bin sekiz yüz X ile iki nokta üçlük bir fark görünüyor. Sezonlarını sayamadığım Apex Legends ile devam ediyoruz dostlar. Takım gene sattı bizi her zaman olduğu gibi. Al. Aldılar araya. Yakalayabildiğim en yüksek F P S değerim iki yüz doksan üç nokta dokuz oldu. Ortalamam iki yüz yirmi altı nokta iki. Gayet iyi. Sıcaklıklara baktığımda ise iki K'da yetmiş beş nokta yedi dereceye ulaşmış olduk. Bu maksimum değerdir. Rakibimiz ise beş bin sekiz yüz X yetmiş bir nokta dört derecede performansı tamamlamış oldu. Şu bölümü hala geçemedim. İnat ettim. YouTube'dan da bakmıyorum bilerek. Bir sonraki bölümlerde bu kargaşadan kurtulacağız hep beraber, söz veriyorum. Evet, kontroldeyiz. R T X kapalıyken maksimum iki yüz kırk bir nokta dört F P S alabilirken R T X'i açtığımda yüz altmış dörtlere kadar düşüyor. Sıcaklıklarda ise epey bir azalma görünüyor. i yedi on bir bin yedi yüz K F altmış dokuz nokta beş ile tepe nokta testini tamamlamış oldu. Dostlar, sırada Doom Eternal var. En sevdiğim F P S oyunu kendisi. Güzel bir stres atıyorsunuz ancak basit değil. Oynamayanlar hala varsa tavsiye ediyorum. Doom'da F P S bazında görebildiğim en tepe nokta dört yüz nokta üç oldu. Ortalamam ise üç yüz on altı nokta yedi. iki K'dayız. Sıcaklıkları ise gayet verimli. altmış yedi nokta altı derecede seyrediyoruz. beş bin sekiz yüz X ile kafa kafaya. Evet, R T X üç bin doksan ile bile drop yediğim bir oyun Fortnite. Hala optimizasyon konusunda çok başarılı değil. Bazen gerçekten sinir oluyorum. Derken iki kişi indirdim. Görebildiğim en yüksek F P S değeri iki yüz altmış dokuz nokta bir olurken ortalamam iki yüz on üç nokta yedi. Sıcaklıklara göz attığımda ise tam istediğim noktalara gelmeye başladık. altmış dört nokta üç idealdir. Koşma simülasyonu P U B G ile devam ediyorum. Çatıda bir arkadaş var. Yazık oldu. <laughs> Az önce beni kovalamıştı ama. P U B G'de işler biraz daha değişiyor. Birkaç defa drop yediğim de olduğunu da söyleyeyim. En yüksek F P S değerim iki yüz on dört nokta beş, sıcaklıklar ise altmış sekiz nokta bir olarak belirlendi. altmış beş wattlık beş bin altı yüz X'i sıcaklık konusunda eminim hepsi kıskanıyordur.
Geldik optimizasyonu en sevdiğim oyun Rainbow Six'teyiz. Durumlar nasıl? Yorulduk mu? Oyuncu oyunu oynarken yorulmaz ya. Zannetmiyorum yani. Ben bombaları temizlerken size durumlardan bahsedeyim. Görebildiğim en tepe nokta F P S değerim üç yüz yirmi dört nokta bir oldu. Ortalamam ise iki yüz altmış iki nokta sekiz. Peki sıcaklıklar ne alemde? yetmiş dört nokta altı ile K F işlemcimiz en tepe noktasını gördü. Ve Rust'tayız. Yine Battle Royale serverına giriş yaptım. Diğerlerinde sürekli çıplak gez, bir şeyler bul, üstüne giy falan filan derken epey bir vakit istiyor. Burada kapışıyoruz. Aha tam arkamda. Vay hain. Puh. Sonuç olarak ölsek de Rust tüm sistemlerde daha fazla yorabilecek bir kapasiteye sahip bir oyun. Gerçekten öyle. Bunu F P S sonuçlarında görebiliyorsunuz. Ancak işin garip tarafı sıcaklıklarımıza pek yansımıyor. altmış bir nokta dört ile sıcaklık testimizi tamamlamış olduk. Buralar çok iyi değerler. Tam aramış olduğumuz değerler aslında. Sırada Assassin's Creed Valhalla var. Yine zorlayan oyunlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle istediğinizden dolayı ekliyorum. Bundan sonra da olmaya devam edecek. Buz gibi suya dalınca ben üşüdüm valla. <laughs> Adamı düşünemiyorum. Valhalla'da iki K Ultra ayarlarda maksimum doksan üç nokta yedi F P S alabildim. Yüzü bile göremedik. Ortalamamız seksen üç nokta dört. Sıcaklıklar ise Rust gibi olmadı. Keşke olsaydı. Bir on üç derecelik sıçrayış söz konusu. yetmiş üç nokta yediyi gördüm. Son oyunumuz ve performansımız Wolfenstein Youngblood ile olacak arkadaşlar. Lanet olası şu tünelden kurtulamadığım gibi bana yolu da göstermiyor. Nereye gideceğimi bir türlü bulamadım. Bir kontrol bir de bu. İkisini de geçeceğim. Sinir olurum şöyle oyunlara. Sonuç olarak maksimum iki yüz elli beş nokta altı F P S alırken ortalamam iki yüz beş nokta sekiz olarak belirlendi. Sıcaklık konusunda yine beş bin sekiz yüz X ile kapışıyoruz. altmış sekiz nokta yedi. Değerli dostlar, uzun soluklu bir video oldu. Performans testlerimi gördünüz, sıcaklıklarımı gördünüz. Editör olarak şunu yorumlayabilirim. Fiyat konusunda kesin olarak Türkiye satış fiyatı içeriğini bilmediğimden dolayı net karşılaştırmaları birkaç gün sonra belki yapabiliriz diye düşünüyorum. Ama işlemcimin şu anki sıcaklık performansları vaat etmiş olduğu T D P değerine göre fena değil. Gayet güzeldi. Özellikle A beş yüz gibi bir hava soğutucu kullanmama rağmen sıvı soğutucu kullanıyor olsanız belki de sıcaklıklarımız biraz daha stabil olabilir. Arkadaşlar performanslarımızı gördünüz. Testlerimi yaptım. Sıcaklıklarıma kadar bütün render, blender, oyun performansı hepsini uzun sürede olsa yapmaya çalıştım. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlarda bana yazmayı unutmayın. Burada en önemli kriter şu: on bir bin yedi yüz K F ve diğer Intel on birinci nesil vatandaşların Türkiye satış fiyatları konusunda aha şunu diyemediğim için A M D ile fiyat karşılaştırmalarını şu an için yapamıyorum. Bunu sanırım birkaç hafta sonra daha net bir şekilde görebiliriz. Bir de şunu görmek isterdim ben on birinci nesilde Intel'in stok fanları ne olacak? Burası hala muallakta. Yenilenecek mi, gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunu da göreceğiz sanırım. Evet, o halde ayırmış olduğumuz vaktin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Merak ettiğiniz farklı Intel işlemci varsa, kıyaslamamı istediğiniz yerlerde varsa bana yazmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.